Damn. Yeah. Yeah.
Herkese merhaba. 24. gün videosuyla devam ediyoruz. 24. gün Iğdır'dan yola çıkıp Ağrı'ya ulaşmak üzere bir plan yapmıştım. Hedefime ulaştım gün sonunda. Sabah otelin açık büfesinden yararlandım. Oldukça sağlam, güzel bir kahvaltı yaptım. Beslenme bu tur boyunca çok önemliydi ve beslenmeme elimden geldiğince özen göstermeye çalıştım. Bazen çok iyi beslenmedim de biraz kaçamak yaptım. Ama beslenme en önemli maddelerden bir tanesi. Güzel bir kahvaltının ardından yola koyuldum. İlk olarak Pamuk geçidini aşmam gerekiyordu. Oraya ulaştığımda saat 12'ye geliyordu. Öğle saatlerinde Pamuk geçidini açtım. Geçidi açtıktan sonra rahatlarım diye düşünmüştüm ama açtıktan sonra rüzgar karşıdan sert esmeye başladı. Yol boyunca Ağrı Dağı'nın manzarasını izleyerek ilerledim ve en son Doğubeyazıt'a kadar manzara hep yanımdaydı, solumdaydı. Ardından orada kısa bir mola verdim Doğu Beyazıt'a ulaşmadan önce. Sonrasında Doğu Beyazıt'a gelip sağa döndüm. Aslında orada İshak Paşa Sarayı'na gitmek istiyordum ama çok fazla vaktim olmadığı için devam ettim. Sağa döndüm. İpek Geçidi'ne doğru ilerledim. En son İpek Geçidi'ne çıkıp giderken Ağrı Dağı gözden kayboldu. O zamana kadar sürekli Ağrı Dağı'nı hep gördüm. İpek Geçidi yaklaşık 2000 rakım civarında. İpek Geçidi'ni açtıktan sonra Ağrı'ya doğru yola devam ettim. Hava karardıktan kısa bir süre sonra, belki bir yarım saat sonra falan Ağrı'da bir öğretmen evine ulaştım. Orada yer ayırttım. Sonrasında dışarı çıktım. Bir akşam yemeği de yedim. Günü sonlandırdım. 24. gün videosu gelsin.
Ağrı Dağı var. Burası Ağrı il sınırı. Ve rüzgar şu an karşıdan esiyor. Saat 11 yönüne esiyor ve şiddetli bir rüzgar var. Biraz önce teker patladı acaba dedim ama teker değilmiş patlayan. Asıl sorun şiddetli rüzgar.
Buradan sola dönünce İran, düz devam edince İshak Paşa Sarayı, sağa dönünce de Ağrı. Beni bekliyor. Rüzgar tam karşıdan esiyor şu an. Kolay gelsin. Merhaba. İran solda kalıyor. Ben Ağrı'ya doğru devam edeceğim. Çok geniş bir emniyet şeridi var burada. Rahat rahat sürüp gidebiliyorum.
24. gün Iğdır'dan Ağrı'ya sürüş yaptım. 145 kilometre yol gittim. 7 saat 39 dakika sürüş yaptım. Toplam yükseklik kazanımı 1574 metreydi. Bir sonraki günün videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.